Bugün Minecraft'ta canlar katil kimle karşınızdayız. Evet. Bayağıdır gelmiyordu. Hem de cidden bayağıdır gelmiyordu. Bakalım. Ana lan kulaklık çıktı.
Ofisi seviyorum ama S Otel kazandı.
Tamamdır. Esoter hadi bakalım. Ya canlar.
İnşallah katil olur da herkesi keserim, biçerim.
Bayağıdır katil kim oynamıyoruz. Bir katil verirsin artık oyun bunun şerefine.
Basket verirse çıkarım.
Vermedi. <laughs> Yok canım.
Bence katilsin. Gördüm, gör, gördüğüm yerde sıkarım sana, bilgin olsun.
Şerif misin?
Bilemem.
Niye kaçıyorsun? Şüphelendi. <laughs> Reis şüphelendi, gel buraya. Bunları açamıyoruz mu ya? Niye açamıyoruz? O para. Buradan geçmiş olamaz. Buradan geçmiş olsa o para alınmış olurdu. <laughs> Şerif öldü.
Beni çok kışkırttın şu an.
Demek ki Yusuf Emir değilmiş.
Öldüm. Öldüm öldüm.
Ha, aynen. Ölsen var ya senin ben tepkini biliyorum.
Oğlum öldüm diyorum, sen salak mısın ya?
Lan camın arkasında seni görüyorum. <laughs> Ne anlatıyorsun?
Allah Allah ya, ben falan değilim, ne anlatıyorsun ya?
<laughs> Kafamı buluyorsun lan. Hop.
Sana diyorum ki ben değilim katil.
Katil tilki olabilir, peşimde takılıyor biraz.
E, tamam ölürsen haber ver.
Ben öldüm Yusuf Emir, ben öldüm ya. Aynen sen öldün ya.
Komik misin sen? Sen gel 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 buraya gel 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 gel.
Evet. Seninle işim yok. Herhangi bir vasfın yok.
Gel gel oğlum. Bak gel dedim. Gel. Gel lan, sıkacağım sana, bekle.
Vasıfsızsın. Hop hop yayı varmış. Hemen buralarda takılalım da belki kazanırız bir şeyler ya. Yusuf çok riskli yerler takılıyor, haberin olsun.
Ok attım da biraz tehlikeli oldu. Hop bir anda ışıkladık.
Tilki katil değil. Sen katil değilsin. Başka kim var?
Oğlum okum bitti. Ben sana niye ok attım?
Salak. Aa oku var elinde gör.
Bak şimdi.
<laughs> Oy vay eğimine tükürdün.
Hop.
Sen şerifsin bu arada biliyorum.
Yo.
Oğlum şerif olmasan ikinci oku nasıl getirmiş olacaksın envanterine?
İlkini atmadım belki. Oğlum ben lan ben şeyim şeyim ben atma bana atma.
Oku...
Geri zekalı bana vuracaktı ya.
Hı.
Allah Allah. Katil biraz mal bence çünkü bu arada o adam da kendisi öldü ha. Oyundan çıktı, o yüzden öldü.
Bir dakika dur şimdi. Katilin kim olduğunu tahmin edeceğim. Yukarıdaki değil, sen değilsin. Aşağıda iki kişi var oğlum ölü.
Bence beyaz bence beyaz gözlü Herobrine olabilir mi?
Ya ben öldürecektim ya.
Ana. Ana.
Ya aynı anda sıktık ya.
Janice Lee sana sokmuş.
Ben öldürmedi ki oğlum. Ben öldürmedi ya. Ne alıyorsun burada şimdi bana?
Hayır, adam sana yapmış yani. Adam senin killini çaldı ya.
Aa, hiç böyle yeni harita falan gelmemiş mi ya? Bayağıdır da çekmiyoruz ha bir de. Ben yeni harita falan gelmiştir diye bekliyordum. Yalan yok.
Gelmemiş. Daha M M'si çalışmıyor.
YouTuber tagimi aldınız mı? Almamışlar adam olun.
Benimki yok.
<laughs>
Oo.
Aa, Yusuf Emre'nin yok.
The Backrooms. İnşallah sana. Oğlum birinde Fenerbahçe forması var la.
Yaklaşık bir yıldır... Eey! Eey!
Katilsin değil mi lan? Katilsin değil mi lan? Git.
Katil olsa şimdi ölmüştüm bu.
Yapma. Yapma git. Yapma git. İşbirliği yapma diyor bak. İşbirliği yapma. Yapma işbirliği.
<laughs> Yok lan ne alakası var işbirliğiyle ya.
Lan yapma işbirliği.
Kardeşim. Ne yani YouTuber tagi de mi yasak?
Böyle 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 YouTuber tagini alacağım senin.
Eee?
Aa oğlum Türkmüş o.
Hop. Oğlum Fenerbahçe forması giyen yabancı mı olur?
Lan mavi lacivert sadece şey, sarı lacivert sadece Fenerbahçe forması mı var dünyada?
Evet.
Mantıklı.
Evet.
<laughs> Selam olsun ona. Teşekkürler Erenciyim.
Oğlum birinde Mac.
Mek. Ne ne mek.
Söyleyecektim de reklama girer diye beynim sonradan ikaz etti beni.
Ha anladım. Bu ne lan, hediye kutusu olmuş bu herif. Kolay gelsin.
Kendine hediye paketi yapmış.
<laughs>
Tuvalete gireceğim, kesin öleceğim, bilgin olsun. Benim cesedimi tuvalette bulabilirsin.
Bak önemli info, hemen bir tuvalete doğru.
İnek pembe, pem-, pembe inek geliyor arkamdan. Ve bırak, bıraktı mı? Yok, bırakmış beni. Tebrik ediyorum pembe, pembe inek seni.
O ne tatlı skinmiş lan bu.
Biri lavabo tuvalette saklanmış bu arada. Katil sen onu öldürebilirsin. Şey tuvalet diyorum. Havuzun orada.
Yusuf katil siyahi.
Niye ırk?
Hayır ırkçılık yapmadım mı? <laughs> Aklıma direkt o geldi.
<laughs> Siyahi mi?
Evet.
Nerede?
Gör, görürsün de oynarken ha, öldü.
Of ya. Ama unut ama.
Kardeşim sana yok öyle haklı vurmak. Aynen bak. Aa bu şey değil mi ya?
Ne?
Walking Dead'teki Lee.
Aa.
Bir aydınlanma ve üzüntüyle beraber. Ya oynamayan varsa da yapacak bir şey yok. Ölmesiydi keşke.
Ee, müzeyi seçtim. Niye müzeyi seçtim? Çünkü seni orada öldürmeyi seviyorum.
Bak o müze gelmeyecek. Hani sesi de duydun zaten. Çünkü Nektar Lake'e oy verdim kardeşim.
Senin ben kalıbını tüküreyim.
<laughs>
Bu adamın oyu niye üç sayılıyor kardeşim? Böyle saçma dangalak, böyle dangalaklık olabilir mi ya?
Bence dört sayılıyor ya. Ağlıyorsun ama Hüseyin.
Gel. Gel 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 gel. Gel.
Hop.
Gel. Gel gel. Gel gel. Abi. Abi.
Sıkarım kafanı, uzak dur bak.
Abi.
Bana katili bul. Ananı. Aa, aa, ırz düşmanı şerefsiz.
<laughs> Katili buldum sana.
Aa!
Katili buldum sana.
Aa! Lan şerif olmuştum bir de.
Uhu, sana katili. Hop.
New game başlatayım mı lan?
Hayır, öyle bir şey yaparsan terbiyesizlik yaparsın.
He? Zoruna mı gitti?
Terbiyesiz, terbiyesiz çocuklar, terbiyesiz çocuklar.
Zoruna mı gitti? Basıyorum bak. Hı?
Terbiyesiz çocukları sevmem. Öyle bir şey yapma sakın.
Hüseyin az daha orada böyle dur da katil olduğun bildiğin belli olsun ya.
Oğlum zaten herkes biliyor benim katil olduğumu. Bak adam kaçıyor, gördün mü?
O kaçmıyor şu an, her şeyden kaçıyor. Arkandaki kız da gör senin katil olduğunu, aferin. Ya bu kadar salakça katil oynayan bir adam da olamaz ya.
Oğlum nasıl tutturamadım ya onu. Hırr, hop yakaladık.
Yani bu kadar sığır gibi katil oynamak da beceri ister yani canlar.
Kardeşim burada bodoslama yapacaksın, tamam mı? Bodoslama.
O bu A F K zaten, her round var bundan ya.
Sen niye kudurdun bir anda, çıldırdın? O işi çözemedim tam.
A F K olanlar ayrı. Bunu Hüseyin öldürmedi.
Saklanıyorlar değil mi? Genelde şurada saklanıyor iki lavuk.
Oğlum iki tane de değil ki, bayağı var.
Herkes saklanıyor değil mi?
Bir, oğlum biri saklanıyor, biri koşuyor. Neyi öldün lan?
Lan suya atlayınca ölüyormuşsun.
<laughs> Gerizekalı. Şaka mısın?
Oğlum böyle bir şey mi var? Suya, su derin değil ki.
Bilmiyor muydun?
Hayır.
Oğlum suyun orada kuru kafa işareti var girmeyin diye.
Oğlum saçma sapan ya.
kırk yılın başı katil oldu, onda suya düştü.
Ya hadi oradan, bıraktım ben oynamayı, bıraktım, oynamıyorum.
Of.
Şerif olursam direkt sana sıkacağım bu arada. Senin katil olabilme ihtimalin var çünkü.
Yüzde dört.
Umurumda değil.
Ben o kadar şanslı olsaydım şu an benim oynadığım gacha oyunlarının hayvan gibi hesabım olurdu. <laughs> Sen daha da...
yüzde dört olamaz. Benim de yüzde dört zaten. Daha az önce katil oldum.
He, o da mal. Ben niye Steve'e dönüştüm ya?
O da mantıklı diyor. Yani yalancısın sen. Yani diyorsun ki ben bir yalancıyım.
Katil olsam ilk sene vuracağım lan.
Katil, ben de şerif olsam ilk seni vuracağım. Hadi bakalım. Patladım. Sen katilsin. Sakın gelme.
<laughs> Ben de innocent'ım.
Sakın gelme. Senin katil olduğuna o kadar eminim ki.
Nasıl sen geldin?
Beni, beni şu an var ya ters şeye düşünmeye çalışıyorsun ki zevk alacaksın.
Şu an saklandım ben.
Kimi yiyorsun lan?
Ben şu an saklandım.
Lavuk. Aynen ben de yedim. Skin değiştirmiş bir de. Bilmiyoruz sanıyor kendini.
Ben değiştirmedim. Ya katilken skin değiştiremiyorsun ki.
Aynen aynen. Önceden değiştirdin.
Güzel katil şey kahverengi saçlı.
İnanmıyorum.
Katil esmer kahverengi saçlı beyaz çizgili tişörtü var. Bak bundan daha arkamızda katil.
Sensin katil. Sensin katil. A, sensin katil. Git. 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 Git öldürme beni.
Ya buraya niye saklanmış bu kadar kişi?
Git. Git.
Oğlum katil değilim.
Sensin katil. Öldüm.
Katil tuvaletteydi en son.
Öldüm.
Geri zekalı. Oh man. Aa, tamam o değilmiş katil.
Heh, ölmemiştim. Şu an senin katil olma, senin şu an katil olma şeyin çok yüksek.
Kimmiş katil? Ne? Beyefendi miydi katil?
Hayır beyefendi değil. Eşek katil mavi saçlı adam. Beyefendi onu öldürmüş.
Oğlum mavi saçlı olmasının imkanı yok ya. Ben gördüm adamı, kahverengi saçlıydı.
Sen biraz biraz sallıyorsun.
Yalnız bak biz bir şey diyeyim mi? Zamanında öyle içerikler yaptı ki şu an sunucuda herkes blok skin'e dönüşüyor. Dikkatini çekti mi?
Yo.
Her maç bir tane blok skin'e dönüşen var.
Oy, seni nasıl seni nasıl dolandırdım ama?
Bir şey, bir şey yapmadın ki.
Seversin sen dolandırılmayı. Nasıl dolandırdım seni? Öldüm öldüm. Castle Town mu?
Ben verdim oyu çünkü.
İyi. Ya bıktım yeter, verme artık şu saçma sapan maplere ya.
<laughs> Sana ne lan, babamın şeyi misin?
Evet.
Babamın olmadın diyeceğim, evet.
Castle Town, Castle Town, Castle Town.
Ya innocent olmak istemiyorum ben ya.
Innocent olmadığını, katil olduğunu ikimiz de biliyoruz. Sus.
Ne alakası var?
Sus. Gördüğüm yerde sıkarım seni.
Neyi öldüm lan?
Tak! Tak!
Esniyordum, tepki bile veremedim.
<laughs> Oğlum ya başını öldü öldürdük. Sen değil misin katil?
Aa, sen de mi öldün?
Ben seni öldürdüm.
Vay gerizekalı.
Adam algılayamadı ya la.
Oğlum esniyordum, ne bileyim öyle bir anda öldürülür mü?
Of ya. Öyle bir baktın ki dışarıya, dedim herhalde bu katil değilmiş.
Yok esniyordum videoda. <laughs> Oğlum gecenin onunda video çekiyoruz.
Keyfim kaçtı.
Bak uykum geldi zaten.
Kaylık.
Benim de yok. Nectar Lake. Burayı çok seviyorum ya. Tam katil mekanı burası.
Bence suya gir. Ben olsam suya girerdim.
Among Us.
Benim katil bu arada. Bilgin olsun. Oo!
Oo! Yürü git lan. Eşek ağzı.
Oğlum bir şey diyeyim, böyle bir şans yok. Böyle bir şans Yok.
Hadi bul bakayım o zaman beni, saklandım. Bak hareket edersem adam değilim. Bak şu an klavye mouse'u bıraktım.
Hmm.
Canlar siz de görüyorsunuz. Yusuf Emir katilse beni bulması lazım, hadi bakayım.
Tamam.
Ulu orta bekliyorum Hüseyin seni, hadi bakayım bekliyorum.
Ulu ortamı bekliyorsun. Taklandın dedin ama nasıl ulu orta oluyor ben hiç çözemedim ama.
Ulu orta saklandım. Yani öyle bir saklandım ki görmen lazım. Ya ben şu an bak ya şu an bir adım bile atmayacağım.
Oğlum ne alakası var böyle?
Buraya kim gelirse gelsin.
Oğlum tamam da saklandın mı yoksa ulu orta bir yerde misin? Neler kuruyor?
Saklandım. Bir tane evin içinde saklandım. Konuş artık.
Tamam eve giriyorum şu an, evlere giriyorum da yoksun yani. Lavuk. Yoksun.
Bakayım bulabilecek mi? Bak üç dört dakika verdim sana. Hatta benim odada şu...
Gardırop mardırop içine girebiliyor musun?
Ben şu an bir tane buzdolabının önündeyim.
Buzdolabı.
Yani evin içinde buzdolabı var.
Allah Allah.
Hatta pencereden de dışarı görüyorum. Hatta şöyle ipucu vereyim. Evimin yanında sarı çadır var. Ya bundan daha detaylı info veremem Yusuf. O kadar da değil ya.
Allah Allah.
Şerefsiz.
Sarı, e var zaten sarı çadır burada.
Sen katil değilmişsin ki.
Sen neredesin oğlum?
Öldürdü katil. <laughs>
Ya şeriftim.
Ulan niye oyalıyorsun o zaman beni?
Tamam iki defa şerif geldi işte üst üste.
Of ben sen katil.
Bu şans sende var mı? İki defa. Oğlum iki defa üst üste şerif geldi. yüzde sıfır nokta sıfır dört falan da benim şerif şans.
Benim katil şansı sıfır virgül üçe düştü. Niye?
E, katil oğlum sıfır nokta üçe düşemez bir kere. Nasıl bir kolpa bu ya? Katil olmadan nasıl sıfır nokta üçe düş?
Düştü.
Ya hadi oradan katil olmuşsun demek ki.
Oğlum olsam öldürmüş olurdum seni, <laughs> değil mi?
Katil ola olmuşsun demek ki ya. Kolpacı seni. Kolpacı, kolpacı. Sana kimse inanmaz.
Kapıyı. Sen niye skin değiştirip duruyorsun?
Yo, ben aynı skindeyim.
Bu ne lan? Köpek skin'i var sunucuda. <laughs> Çok tatlı.
O benim oğlum.
Yürü git lan.
O benim.
Tabii canım. Havla bakayım.
Ay!
<laughs> Tamam inandım. Ya oğlum ya. Hiçbir şey olamıyorum. Innocent olup duruyor sabahtan beri ya.
Sen katilsin şu an. Beni mi yiyorsun? Komik mi yani? Komik mi sanıyorsun kendini?
Olamadım ki.
Ya katilsin oğlum. Salak yok karşında ya.
<laughs> Aslında var da ayıp olur şimdi.
Katilsin ya. Tamam anladık.
Ee, uzun saçlı, kafasında çiçek olan, mor altlı, yani mor şort giymiş, sarı kurdelalı olan kişi şerif.
Oğlum katil sarı gö sarı bir şey var, kıya-, üstünde kıyafeti var. Mob bloğuma benziyor.
Vay gerizekalı. Ne var üstünde?
Sarı inek var vücudunda.
O benim oğlum.
Ayakkabısı var. Siyah saçı var. Katil o.
Hüseyin ben şerifim.
Katil o.
Ben şerifim gerizekalı, ne anlatıyorsun bana?
Ne haber?
Ne haber derken? Hangi sensin anlaşılmıyor ki.
Ne haber?
Oy!
Şansa bala. Şansa bala. Böyle bir şey olmaz. Şansa bala.
Ama yeminle şansa bala.
Başka bir şey değil.
Ne oldu biliyor musun? Birisinin yanından geçtim. Dedim beni takip edecek mi? Bir anda arkasını döndü. <laughs> Ben de sıktım.
Şansa bala şike yapıyor işte.
Kardeşim bunların hepsi ön sezi.
Kesin bunda hile mile vardır.
Ağlayabilirsin.
Ofise verdim. İnşallah ofis alır da senin boyun ölçüsünü alırsın.
Ofise mi verdin? Es otele verdim.
Ya senin ben kalıbına tükür. Es Otel'e verdim hadi bakayım.
Ağlama işine bak.
Hadi bakayım, ben de Es Otel'e verdim hadi bakayım.
Pigmente verdim.
Ben de şu an pigmente bastım hadi bakayım.
Es otel.
Es Otel'e geri bastım.
Basamadın, benim oyum dört sayılıyor çünkü.
Ne haber?
Ne oldu? Ha?
Ne haber?
Oğlum benim bulunduğum yerde kimse yok. Ne haberi?
Ne haber? Senden kalmadı bir haber.
Kes be. Her seferinde şarkı söylüyor. Bak gene Viking. Bak.
Sen katilsin bu arada. Lan oğlum bu mu katil?
Değilim.
Oğlum katil bir şey...
Kim katil?
Katil diye... Oğlum katil siyah, siyah üstü var. Siyah, tamamen siyah katil. Katil tamamen siyah.
Kafası televizyon değil değil mi?
Hayır tamamen siyah. Bilmiyorum, emin değilim. Siyah işte. Her tarafı siyah. Arkasını gördüm.
Arkasını gördün.
Oğlum her tarafı siyah işte ya. Siyah biri yani katil.
Yani hiç inandırıcı infolar değil ama hadi de Hüseyin Bey'den alalım canlar.
Oğlum ikinci katta, ilk kattaydı. Televizyon değil. Adamın böyle elinde falan şey yok yani. İnsan vücudu dışında her, her tamamen siyah adam.
Hadi sana inandık. Bulursak sıkıyoruz canlar. Ama ben haritada daha siyah kimse görmedim.
Oğlum yine karşıma çıktı. Şu şu. Şu mu lan?
Bu, bu mu?
Oğlum hangisi? Herkes lan herkes siyah. Kafayı yiyeceğim.
Oğlum burada bir tane var. E, pelerini var. Kral tacı da var.
Pelerinli mi? Bu muydu ya? Bu, bu değildi bence. Bu muydu? O da olabilir.
Bir karar ver artık.
Oh! Oh! Oh!
Tam vurdum.
Tebrik ederim seni.
O o o. Ya Yusuf var ya. İşini de hiç bilmiyorsun ha.
Benim, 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 benim hangi skin olduğunu biliyor musun?
Hayır görmedim.
Güzel.
Şimdi Manor canlar.
Ben de Manor'a verdim.
Ya bir katil olayım be. Hadi be bir katil yap beni.
İnşallah olamazsın. İnşallah. Benim, benim şu an yüzde altı nokta üç şansım var. İnşallah ben olurum. Sen hiçbir zaman olamazsın katil.
Harbiden bu olur, ben olamam bu arada.
Hadi bakayım. Katil olursam önce sen öldün, bilgin olsun.
Hadi bakalım. Lütfen katil ver artık.
Heh. Şöyle söyleyeyim, katil olamasam da önce sen oldun. <laughs> Katilsin lan.
Bir şey diyeyim mi?
Oğlum o adam katil. Sen katilsin.
Daha daha Innocent yazısı yeni geldi. Ne katili?
Sen katilsin. Hadi oradan katilsin. Yalancı.
Bir şey diyeyim mi?
Katilsin.
Beni bula... Bir, bir de hile yapıyorum ben şu an.
Biliyorum.
Bak benim bulunduğum yeri bul.
Ha.
İstediğini yaparım.
Tamam.
<laughs> Git lan.
Ne haber? Ya geri zekalı.
Ah! Ya geri zekalı yerimizi belli etti ya.
Öldük ya. Öldük ya. Öldük ya. Geri zekalı öldük ya.
Of.